Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben Ufuk Şen. Sizlere yeni bir eğitim serisiyle tekrar merhaba diyoruz arkadaşlar. Bu eğitim serimizde sizlere Vray 6'nın tümünü bir tablet olarak anlatarak geniş içerikli bir eğitim içeriğine başlıyoruz arkadaşlar. Vray 6 konusunda ilk önce bu render motorunu kavramanız için neler yapmanız gerektiğini baştan sona kadar detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak. <laughs> Biliyorsunuz kanalımıza abone olan arkadaşlarımız yeni gelen videolardan haberdar oluyor. Yorum yapan arkadaşlarımıza da detaylı cevaplarını vererek onların daha iyi gelişmesine katkı sağlıyoruz arkadaşlar. Burada ilk önce arkadaşlar Vray'i veya hangi render motoru kullanırsanız kullandığınız mantık şu olmalı. Menüler nerede? Menülere ben nasıl hakim olabilirim ve aradığım özellikler nerede? Bundan başlayacağız. Çünkü siz aradığınız özelliği bulamazsanız render motorunda hiçbir anlam ifade etmiyor. Gideceğiniz yere gidemezsiniz. Varacağınız noktaya varamazsınız ve kullanacağınız özellikleri de kullanamazsınız arkadaşlar. İlk önce siz Vray for SketchUp kurduğunuzda, yani Vray 6'yı kurduğunuzda Vray for SketchUp menüsünün bu olduğunu, render işlemlerinin ve kaplama işlemlerinin bu menüden yapıldığını, yardımcı araçların bu olduğunu, Vray'in kendine ait objelerin burada olduğunu ve Vray'in ışıklarının burada olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunlar ne anlama geliyor? Vray ışıkları bizim sahnede kullanmış olduğumuz güneş ışıklarının haricinde bize yardımcı olarak sunulan Vray ışıklarının temelleri arkadaşlar. Bunlar işte karesel ışık kaynağı, Sphere Light'lar, Spotlight'lar, ES Light'lar gibi, Omni Light'lar gibi farklı ışık kaynaklarını buradan biz kullanabiliyoruz. Bunları ders sırasında destekleyici unsurlar olarak kullanacağız. İç mekanda daha çok kullanılan bu ışık kaynakları dış mekanda bize Dome Light ile eşlik ediyor arkadaşlar. Bu ilk başta biz başlamış olursak eğer render kısmına ve Vray for SketchUp kısmına başlamış olursak eğer ilk başta Vray kullananlar veya Vray 6 kullananlar arkadaşlar nelerle karşılaşabilir? Bu sahneyi de baştan sona doğru hepsini yaparak devam edeceğimiz bir süreç olacak. Şimdi Vray for SketchUp menüsünde siz Vray'i kurduktan sonra Vray'in ana menüsündeki Vray Asset Editor, yani bu Asset Editor dediğimiz aslında malzeme editörü arkadaşlar. Burada tümüyle biz her şeyle burada karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bütün menülerimiz, bütün yapacağımız işlemler aslında burada. Bütün yapacağımız işlemler nedir? Materyal kütüphanesi, Cosmos kütüphanesi. Cosmos için ayrı bir ders çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ayrı bir konu. Cosmos'la ilgili bazı önemli konular var. Onlarla ilerleyen bölümde bahsedeceğim. Şu an siz Cosmos'u Vray'in kendi kaliteli kütüphanesi olarak adlandırabilirsiniz kafanızda. Bakın Cosmos'a bastığımda ben ne oluyor? Cosmos kütüphanesi geliyor. Cosmos kütüphanesi burada bulunan V-Ray içerisinde bulunan bütün modellerin, yani 3D modellerin, aksesuarların, ışıkların, bitki çeşitlerinin, kaplamaların, HDR'ların hepsinin olduğu bölüme Cosmos Kütüphanesi deniyor. Biz bu kütüphane içerisinden istediğimiz nesneyi buradaki download butonuna basarak indirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela istediğimiz bir objeyi, mesela diyelim ki şu benim daha sonra yapacağım bu görselleştirme, zaten bu eğitim serisinin sonunda bu bungalow tasarımından arkadaşlar çok kaliteli bir şekilde bir görüntü alacağız. Şurada kullanacağımız malzemeler de bizim dış mekanda kullanacağımız malzemelerle birebir örtüşüyor. Bakın burada ben ok tuşuna bastığımda benim malzemem buraya geldi. Tıkladığımda bakın şimdi arkadaşlar burada bu şekilde ben buraya indirmiş oluyorum bunu. Şunu kapatalım. Şuraya da bunu bırakayım. Gördüğünüz gibi birazdan render alacağım. Buradaki kısmı görmüş olacaksınız. Yeni başlayanlar şunu sorabilir. Neden beyaz bu modeller? Arkadaşlar bu modellerin beyaz olmasındaki sebep şu: kaplamaları ve yüzey özelliklerini farklı yerden çekiyor. Çünkü bunun ismi proxy arkadaşlar. Bakın benim modelim aslında bu. Şuradaki benim modelim bu. Render'da ben böyle göreceğim. Ama çizim sırasında benim böyle görmem benim iş akışımı hızlandıracak düzeydedir. Yani bunu V-Ray firması proxy haline getirerek bizim iş akışımızı hızlandırarak bunun daha stabil, yani ekranda daha stabil çalışmasını sağlıyor. Bakın 3 tane çoğalttım. Hatta 4 tane de çoğaltabilirim bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir odun yığını varmış gibi burada bir izlenim oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunlar tabii küçüklü büyüklü yaparak biraz daha doğallığı oluşturabilirsiniz. Mesela arkadakini biraz daha şöyle büyük yapalım. Şunları biraz daha küçük yapalım. Çünkü doğallık önemli. Hepsinin aynı boyda olması göze hoş gelmiyor arkadaşlar. Şimdi burada biz Cosmos Kütüphanesi'nden bahsettik. Peki Cosmos Kütüphanesi'nde sadece modeller mi var? Cosmos Kütüphanesi'nde kaplamalar, HDR'lar ve diğer tüm nesneler var. Siz buradan bir tane kaplama kütüphanesinden kaplama kullandığınızda arkadaşlar, bakın buradan mesela brick kaplamasını kullandığımda, yani tuğla duvar kaplamasını kullandığımda, bakın uygulama olarak göstereceğim model üzerinde arkadaşlar. Burada mesela diyelim ki bakalım hangisi var. Şöyle bir kaplamam var diyelim. Bu kaplamayı tekrar ben download butonuna aşağı ok tuşuna bastığımda buraya aktarıyor. Yani kaplama kütüphanesine aktarıyor arkadaşlar. Bakın burada kaplama, geometriler. Bu şu menüye geldiğinizde tekstüre bölümünde veya malzeme bölümünde benim kullandığım araçları görebiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde ise bakın şuraya şu kaplama kısmındayım. Bakın şurada bir damalı bayrak var arkadaşlar. Damalı bayrak yuvarlak içerisinde. Genelde tüm render motorlarında bu vardır, damalı bayrak. Damalı bayrak benim kaplama kütüphanemi olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Damalı bayrak kullandığınızda şuradaki bakın ok yönüne bastığınızda, yani bu tarafa aktar anlamında, kaplama kısmında kaplama kütüphanesini bunu aktarıyor. Bakın buraya geldi arkadaşlar. Brick wall red 150 santim.
Buraya gelmiş. Bakın ben bunu kullanmak istiyorum bir yerde. Şu ahşap yüzeyi ben değiştirmek istiyorum. Geldim. Ahşap yüzeyim seçili. Buradan sağ tıklıyorum. Apply to Selection diyorum. Bakın kaplamam buraya aktarılmış oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar damlalık aracında bunu aktif ettim. Tekrar geldim. Yüzeyi seçtim. Buraya atarak devam ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kaplama atamayı aslında bitirmiş oldum. Yanında da eğer bunu yaparsanız tabi ileride biz kaplama ve render aşamasında bu yan duvarlarda sarmaşıklarla kapatarak daha güzel bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar inşallah. Bakalım, bakın bu şekilde yan tarafları şuradaki beton kısımları nasıl yaptığımı ilk dersimizde göstermiştim. Vray 6'nın ilk dersinde vray 6 çıktı diye bir ders yayınlamıştım arkadaşlar. Orada göstermiştim. Orada bunu kullanabiliriz. Bakın bunu da yaptıktan sonra kaplama kısmımı halletmiş oldum. Diğer tüm malzemeleri, diğer tüm kaplamaları da buraya aktararak bu arşiv üzerinde kullanabiliyorum. Işıklar sekmesinde ise benim kullanmış olduğum ışıkları burada görebiliyorum arkadaşlar. Şu an güneş ışığı aktif olduğu için güneşi gösteriyor bana. Güneşe tıkladığımda sağ tarafta ise menüleri görüyorum. Şimdi V-Ray'de mantık şu arkadaşlar. Ben hangi nesneye tıklarsam sağda onun özelliği açılır. Böyle düşünün. Burada ben eğer güneşi görüyorsam, sunlight'ı görüyorsam sağda bunun güneşin ışık değerleri, gölge değerleri açılır. Bunların detaylarını göreceğiz zaten. Buraya geldiğimde ise benim malzeme içerisinde geometriler, yani scatter olsun, Cosmos'la ilgili kullanmış olduğum malzemeler, modeller orada görünüyor. Hani bunun bize çok faydası var mı? Var veya yok. Çok faydası yok. Hani burada şöyle bir şey olabilir. Dışarıdan bir ağaç getirdiniz. İşte bu sahnede görünüyor mu, görünmüyor mu? Onu test etmek için gerekli olan bir pencere olabilir arkadaşlar. Yan tarafa geçtiğimizde ise burada bizim render sırasında kullandığımız material ID, obje ID, reflection, refraction gibi kanalların ekstra çıkarılmasını sağlayan üst düzey bir kısım. Buraya da daha sonra değineceğiz. Buraya geldiğimizde ise kaplamaların olduğu kısım arkadaşlar. Önemli olan kısım ise çark simgesi. Çark simgesine bastığınızda tüm render ayarlarının burada olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer işlemciniz güçlüyse işlemci renderına, eğer ekran kartınız güçlüyse ekran kartına, RTX kartınız varsa RTX kısmına basıyorsunuz. Eğer ikisini birden kullanmak istiyorsanız CUDA'yı seçiyorsunuz. 3 tane tike basıp buradan ekran kartını ve işlemciyi seçerek render'ın daha da hızlı, iki kat hızlı olmasını sağlıyorsunuz. Buradaki quality kısmı render'ın kalitesi. Buradaki kısmı ben sizlere anlatacağım arkadaşlar. Biz yapmış olduğumuz değişikliği görmek için render output penceresinden 1920'ye 1080 yaparak, yani 1K oranında bir render yaparak, bakın şöyle bir yakınlaşma yaparım arkadaşlar. Pardon, şöyle bir yakınlaşalım modelimize. Şöyle yakınlaşalım. Buradan bir render alalım arkadaşlar. Bakın render butonum bu. Çaydanlık simgemiz klasik olarak render kısmına bastığımda arkadaşlar Şuradan render kısmına bastım. Daha önce almış olduğum render böyleydi. Test renderları yaptım. Enscape'deki ağaçları burada kullanmak için. Bakın arkadaşlar, benim getirmiş olduğum kütükler, kullanmış olduğum tuğla duvar kaplaması burada kendini gösterdi arkadaşlar. Tabi burada bakın havada kalmış ahşap malzemeler. Onları tabi zemine doğru indireceğiz. Burada bizim render süremizi ve render ayarlarını gördüğümüz kısım şuradaki log ve stat kısmı arkadaşlar. Stat kısımlarından bakın render süresini ve buradaki bazı hataları veya işte bellek değerlerini, ön bellek değerlerini görebiliyoruz. Bazı kullanıcılarımız soruyor, render süresini nereden görüyoruz diye arkadaşlar. Buradan bütün bize işte bakın buradaki timing kısmından 16 saniye sürdüğünü göstermiş bize. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. V-Ray'in menülerine değinerek daha da detaylı giderek V-Ray'in daha iyi anlamanızı sağlayacak bazı özetleri de diğer derslerde göstereceğim. Hatta bazı değil, daha detaylı özetler var. Çünkü burada bazı önemli ayarlarımız var arkadaşlar. Bunlar da render sırasında zaten kullanacağız. Ama burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Aslında kolaylık sağlanmış. Bakın quality kısmı medium'da olduğu zaman şuraya dikkatinizi çekeceğim. Bak quality kısmı var arkadaşlar. Burayı ben medium plus yaptığımda 0.02 oldu. High yaptığımda 0.01 oldu. High plus yaptığımda 0.05 oldu. Aslında V-Ray'deki önemli ayarlar burada otomatikleştirilmiş biraz. Siz buradaki ayarları yükseğe çektiğinizde ve buraya da 4K render aldığınızda gerçekten kaliteli bir sunum yapmış olursunuz. Ama her zaman söylediğimiz gibi modelin kalitesi, peyzaj elemanlarının yerleşimi, modeldeki gerçekçilik hissi, yani kirlilik, gerçek hayattaki unsurların buraya eklenmesi ve çok detaylı şekilde modelin işlenmesi ve Photoshop işlemleri sonrasında kaliteli ve gerçekçi sonuca ulaşabilirsiniz. Bunların toplamındaki olay ise görselleştirmedir arkadaşlar. Görselleştirme sanatıdır. Bu sanat çok kolay değildir. Uğraş gerektiren bir işlemdir. Maddi kaynak gerektirir. En başta bilgisayar sistemi olarak arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bu videomuz böyle olsun. İlk videomuzda sizlere V-Ray'in ana menüsünü, Asset Editörü tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Diğer kısımlarımızda zaten bu editörden çok fazla faydalanacağız arkadaşlar. Onlara tekrar tekrar üzerinden geçerek değinmeye çalışacağım. Bu dersimiz bu kadar. Derslerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız yeni gelen bu tür derslerden de yeniliklerden de haberdar olursunuz. Kanala abone olmanın şartı zaten getirisi bu. Katıl butonundan bize destek olarak bize bir kahve ısmarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızda yorum ve beğenilerinizi yaparsanız da V-Ray algoritmasında videonun yukarılara doğru çıkmasını ve bu yapmış olduğumuz emeğin daha fazla insan tarafından izlenmesine de katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkürler, sevgiler, saygılar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Diğer dersimizde V-Ray'in diğer menülerinden ve diğer özelliklerinden devam ederek bu arazimizi de daha sonra ileride değiştirerek eğimli arazi yaparak bu bungalovu Çok kaliteli şekilde render almaya çalışacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Benimle beraber bunları yaparsanız sonuç güzel olur. Dosyayın bu bungalov linkini de videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.